Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğüm bir short videosunda diyorlar ki bu kutuda biraz bekliyormuşsun ve tam şuraya basıyormuşsun. Dur şimdi. Tam şu alttaki büyük düğme var ya, onun iki yanındakine şeye basıyormuşuz. Bastım. Çok güzel şeyler veriyormuş. <gasps> 7 yazdı. Bakalım ne verdi? Aa, bariyer. Gerçek miymiş? 4 yazdı.
I'm on another level.
Oo. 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 Doğruymuş. Doğruymuş. Vallahi de billahi de doğruymuş.